Bu yirmi yaş daha genç görünmenin Japon sırrı. Ne botoks var ne de pahalı kremler. Sadece bu karışımı kullanıyorsunuz. Bugün size göstereceğim tarif gerçekten özel bir tarif. Eskiden köy evimizin yanında yaşayan Japon bir teyzenin yıllardır sakladığı bir sırdı bu. O şöyle derdi. Bu karışım yorgun ve solgun cildi on on beş yaş gençleştirir. Ve en ilginç kısmı şu, bugüne kadar hiçbir doktor bunun neden bu kadar etkili olduğunu tam olarak açıklayamadı. Blender'ın içine biraz doğranmış maydanoz koyuyorum, üzerine de bir litre oda sıcaklığında su ekliyorum. Bu karışım blender'da dönerken sen de yorumlara yaz. Bu videoyu nereden izliyorsun? Karışımı süzdükten sonra suyunu bir tencereye alıyoruz. Ama dur, daha bitmedi. Şimdi sıra en önemli malzemede mısır nişastası. Markası fark etmez ama mutlaka mısır nişastası olmalı. Buna dikkat et. Bir yemek kaşığı dolusu nişastayı maydanoz suyunun içine ekliyoruz. Sonra tencereyi kısık ateşe alıp karıştırmaya başlıyoruz. Topaklanmasın ya da dibe yapışmasın diye sürekli karıştırmak gerekiyor. Bu karışımı annemin yüzüne ilk sürdüğümüzde sadece denemek istemiştik. Ama ertesi gün manikürcüsü bile "Ne yaptın sen böyle?" diye sordu. Alındaki çizgiler neredeyse tamamen silinmişti. Yıllardır rahatsız olduğu gözaltı morlukları daha ilk haftada açılmaya başladı. Eskiden insanlar cilt bakımlarını böyle yapardı. Ne pahalı kremler vardı ne de reklamlar. Sadece anneden kıza geçen doğal sırlar. Ve büyük annem hep derdi ki, bu karışım Fransız kremlerinden bile iyidir. Eğer sen de eskisi gibi bir cilde sahip olmak isteyen birini tanıyorsan ya da her şeyi denediği halde sonuç alamayan birini, bu videoyu onunla mutlaka paylaş. Ya da sonra denemek için kaydet. Ama ne olursa olsun bir kere dene. Gerçekten işe yarıyor.